Evet, merhaba. Nasılsınız bakalım? Yeni bir video ile ben yine karşınızdayım. Sizlere on yaş gençleştiren bir serumdan bahsetmek istiyorum. Efsane, bakın. Bu kadar kullanmışım. Ben ondan çok memnunum arkadaşlar. Ve kullanan arkadaşlarım da çok memnun. Nasıl kullanacağız? Ee, ilk önce onu göstereyim sizlere. Tonikli bir yüze böyle alıyoruz damlalığı. Damlatıyoruz. Evet, birer tane yanaklarımıza. Bu arada e, serumun ucunu cildimize değdirmiyoruz. Ne kadar tonikli de olsa sonuçta e, bir cildimiz orada bir şey olabilir. Mikrop kapmaması için cildimize değdirmiyoruz. Ve tabii ki böyle bu şekilde uyguluyoruz. Bakın, e, gerçekten harika bir ürün. Bu şekilde. İsterseniz sekiz de çizebilirsiniz yüzünüze. Evet. Kim on yaş gençleşmek istemez arkadaşlar? Tabii ki herkes ister. O zaman serumumuz karşınızda. Bana ulaşabilirsiniz.